Asılüp Bey, terk edilmiş bir yer. Yamaç olduğu için burada ekip biçme çok zor oluyor. Çam Yayla'ya yukarıya çıktılar. Orası düzlük olduğu için orada ekip biçiyorlar. Ama gene evlerinden kopamıyorlar. Kış oldu mu geliyorlar. Ben olsam ben de gelirim bu kadar havası güzel olan bir yere. Yani gelinir değil mi? Evet. Burada her şey doğal. Kantoran gördüm orada. Kantoran evet, kan, buradan ne? dağdan topladık. Onun, onun da yağını mı çıkarıyorsunuz? Yağını çıkartıyoruz. Çayın içerisine böyle birazcık atıyoruz. Evet, rahatlıyor, rahat ama ama ben için. onu denedim biliyorum. Çok iyi geliyor ağrılara da Evet zaman. Evet, çok evet. iyi geliyor kantoron yağı. E, saça da çok faydalı. <laughs> evet, her yani şeye da... faydası var. Yaraya, pereye, mideye. Şey. Şey. Evet biraz Nerede? yara oldu mu? Kekik de var oranın içerisinde. Hem dağ kekiği hem Ay, normal ne, kekik. Ne güzel. evet Köyden faydalanıyoruz. E daha ne olsun? <laughs> En, en doğal, iyi gıda veren evet, malzemeler evet, bunlar. Evet, evet. Burada dağlar çok bereketli. Somak suyumuzu kendimiz yapıyoruz, ekşi oluyor. Kantaron yağımızı, kekik iki çeşit hatta. Gerçek kekik var, bir de dağ kekiği var. Yani doğal yaşam burası, çok güzel. Lüp Bey nereden geliyor kökeni? Şimdi büyüklerimiz şöyle anlatıyor. Sardes, bu beylik zamanında Sart Kralı'nın oğlunun köyüymüş. Kendi ismi de Lüp'müş. Hı. Lüp Bey ismi de Lübbey kalmış. Ha, oradan, on, evet onlardı. oradan esim. Buradan Selçuka, Selçuk'tan buraya konaklama gibi buradan Sardes'e gidiliyormuş. Ha, o yüzden Lübbey kalmış bu yani köyün ismi. Asıl, asıl zaten evet, Lidyalılar. Evet. Tamam, Lidyalılar evet. zaten aşağıda deniz kenarında da evet. var Lidyalılar. Evet, evet, evet. şey Biliyorum oraları da gezdim. Lidyalıların kökü burası. Evet. Esas. Köyde bizden başka kimse yok. Üç kişi sayılırız şu anda. Annem, eşim ve ben. Issız bir köy. Zararsız hayvanlar var. Hani sansar, Tilki, kendi kedilerimiz var, buralara da köpekler atıyor. Onlara da sahipleniyoruz. Reçellerimizi, salçalarımızı, her şeyleri kendimiz yapıyoruz. Bir iş bitmiyor. Eşimle diyoruz ki bugün günlerden ne dediğimiz çok oluyor. E, severek yapınca yorulmuyor galiba insan. Yorulduğumu hissetmiyorum. Gönül'cüğüm çok güzel sofra hazırlamışın. Ne canım kadar benim. güzel, hepsi afiyet birbirinden. Olsun, afiyet olsun. Değerli teşekkür ederiz sağ olasın. Ama hakikaten buranın kahvaltısını herkes çok met ediyor. Çok beğeniyorlar. Doğa ile evet. iç içe olması ayrı bir güzellik. Burada kendimi çok iyi hissediyorum. Ee, kan mı çekiyor? Ne çekiyor. <laughs> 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 Yeşil başlı göl ördek uçar gider göle karşı eğricesin tel tel etmiş döker gider yare karşı telli durnam sökün gelir inci mercan yükün gelir elvan elvan kokun gelir yar oturmuş yele karşı ormanı zeytini Çiçekleri, her şeyi dağ kokuyor mis gibi mis gibi, <laughs> gibi dağ kokuyor ne güzel Gönülcüm neler var kahvaltıda bize söyler misin? Reçelleri hep kendimiz yapıyoruz reçeller var 3-4 çeşit patates tamam. kızartması yayladan alıyoruz e, Köy yumurtası, balzamamız, oh, oh, e, balımız, oh. zeytinler kendimizin, evet. e, ev ekmeğini de kendim yapıyorum ya, Çok güzel ama <laughs> O Bayağı şekilde güzel. her zaman buyursunlar e, gelsinler Ev ekmekleri pek böyle beyaz olmaz <laughs> Ama sen bayağı güzel düşürmüşsün yani. Öyle derler değil mi? <laughs> <artık>. Güzel düştü. <laughs> güzel düştü diye. <laughs> güzel düştü. Evet. Üçgen böreğimiz var. Yağlı pide. Evet. Bu yağlı pidenin özelliği. Tereyağlan yağlanır. Üzerine peynir atılır. Düğünlerde de gece yarısı buğundan böyle yaparlar tepsi tepsi. Gece düğünden sonra yerler. Adettir yani. tepsilerle gelir bu. Evet. Biliyorsun değil tabii, mi? Tabii tabii. Ben de biliyorum. Küçüklüğüme böyle demişti. De e demiş de Ama küçüklükte görülen şeyler hiçbir zaman unutulmuyor. Unutulmaz. Olmuyor. Akılda kalıyor yani. Evet. Çok güzel. Hepsi birbirinden güzel. Köy yumurtası zaten kırmışın. Evet. Pek güzel. Biber sosumuz. Biraz hafif acılı. Oo ne güzel. Odun ateşinde tamam. yaptık. Biraz sonra yiyeceğiz inşallah. İnşallah. Nasip i̇nşallah. Çok güzel peynirler de köy peyniri. Tabi. Değil mi? <gülüyor> evet. <laughs> Tulumda mı yapıyorlar evet, acaba? Evet evet tulum var Bunlara bir de tulum. köy peyniri, inek köy, peyniri, peyniri, peyniri var bu şekilde. Tabii tabi çok güzel. Hepsi birbirinden. Bal zaten petekli. Yani. O da ayrı güzel. Zeytini zaten siz yapıyorsunuz. Evet. evet. Ha, yeşil de var. Ödemiştir meşhur patatesi. Hakikaten lezzeti bir ayrı oluyor. Ama bizim ödemişliler böyle kayrak kayrak yaparlar. <laughs> evet. Evet. Öyle. Pişirirler böyle e, kavla biraz ince yaparsan daha tıkır tıkır Tık, olur. Tıkır olur evet. Kalın yaparsan daha pişer ama o bu zevki <laughs> vermez. Zevki <değil mi>? vermez <laughs> evet Tabii. evet ortası İnşallah, olması daha güzel. Tamam. Bu patates ama kompir deniyor. <gülüyor> kompir. <gülüyor> <laughs> Şimdi ay, resim çekerlerken de kompir de Ki o zaman güzel çıkıyormuş. <laughs> öyle diyor bizim yerlerden. Kompir yerliler. ay evet, yani mesela, evet. Kompir deyin gari diyor. Kompir. <laughs> kompir deyin. Ben çocukluğumda hatırlıyorum. Odun ateşi yaparlardı. Evet. Kara tavamız vardı. Evet. Kuflu. Evet. Onu koyarlardı. Ondan sonra böyle yes. keserdi annem dilim dilim. O kara tavanın içine atarlardı. Odun ateşinde. Odun ateşinde zeytinyağı ateşinde yağlıyor. Çok güzel oluyor zeytinyağında. Hakiki zeytinyağı. <laughs> Çiçek yağı falan koymazlar Eskiden bizde. Eskiden kullanılmaz ha. ki şimdilik biraz biraz kullanılmaya başlıyoruz. karıştırıyoruz. Evet. Ağır olmasın Ağır diye. Olmasın. Halbuki sen zeytinyağı çok Çok güzel Şimdi tadını zeytin. göreceksiniz daha biliyorum, güzel oluyor. Biliyorum biliyorum. Biraz sonra tadacağım içim bunda hep. Zeytinyağı ödemiş için çok değerli, çok kıymetli. Her yemeklerini zeytinyağından yaparlar. Ben şahsen öyle yaparım. Zeytinyağlı yemekleri de hatta etli yemekleri de biz zeytinyağı koruz. Ekmek dolması da meşhurdur ödemişin. <laughs> ben onu da yaparım anneannemden öğrendim Evet. Ee, hakikaten çok güzel oluyor yuvarlak ekmek oluyor ortasını açıyorsun ortasını oyuyorsun güzelce bir kenara koyuyorsun biraz kıymayla kavururken soğanını efendim karabiberini her şeysini koyarken ekmekten de koyuyorsun çeviriyorsun. Ekmeğin içini tekrar dolduruyorsun. O kavrulmuş kıyma ve baharatıyla beraber istediğin evet. baharatı koy. Dolduruyorsun ve böyle dallardan çabuk buluyorsun. Altına pencerenin koyuyorsun ki epe ekmek yapışmasın, diye. Yapışmasın. Evet ağzında kapatın. Çok, çok iyi, iyi biliyorsunuz. Biliyorsun. Pişiriyorsun. Pişirdikten sonra da sarımsaklı yoğurt üzerinde kırmızı biber böyle cihaz diye. <laughs> canımız istedi değil mi? Vallahi canımız çekti. <laughs> Ama yapardım. ben dayanamayacağım bunu yiyeceğim vallahi. <gülüyor> <gülüyor> İnan ki çok güzel. Afiyet Ölemişim. olsun. Patatesi de. Bir yanımcım afiyet şeker olsun. Hmm. Kayrak kayrak keseceksin bunu. Yoksa güzel olmaz bak ince ince. Kayrak kayrak. <gülüyor> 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 Afiyet <gülüyor> şeker olsun. Ben çok güzel hazırlamışsın. Afiyet benim olsun rakolda, sağlık canım. Nasibin bol olsun inşallah. Çok teşekkür ederim. <laughs> Şereflendirdiniz. Ben çok i̇nşallah. teşekkür ederim. Bana da taht evlerden bir nasip olsun inşallah. İnşallah alayım. inşallah. alayım. Oyalı da yazma başında Oyaları kaşında. Yeter beklettiklerin çeşmelerin başında yeter beklettiklerin çeşmelerin başında Eybeli yavrum eybeli fıstamı yere değmeli Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın